Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Chevrolet Cruze araçlarının genellemesinin bütün kronik sorunlarını ve çözümlerini anlatacağım bu videoda. Bunlar çok önemli ve bu araçlardaki tüm sorunları çözebilecek, kalıcı olarak çözebilecek özellikler var, yapılacak şeyler var. Bunları anlatacağım ve bunlardan sonra bu araçlar tamamen başınızı ağrıtmadan binilecek araçlara dönüşecek. Şimdi öncelikle <clears throat> bütün araçların Cruze 1.6 113, 1.6 124, 1.4 turbo 140 beygir bendeki gibi <clears throat> olan kronik sorunlardan bahsedeceğim. Birincisi conta yakmak. Yani her araç conta yakar ama bunlar bir tık daha fazla yakar. İkincisi sübap yakmak. Her araç yakar ama bunlar bir tık daha fazla yakar. Üçüncüsü yağ soğutucusunu patlatmak. Her araç yakar ve bunlar bir tık daha fazla yakar, patlatır diyelim. Bunlar bunların karakteristik özelliği diyebilirim. Haricinde bu araçlarda 113'lüklerde hantallık var. 124'lüklerde herhangi bir sorun yok 1.6'larda ama dediğim sorunların hepsi var. 113'lüklerin hepsinde de var bu dediklerim. 1.4 turbolarda bir tık daha az. Sebeplerini, çözümlerini ve neden kaynaklandığını söyleyeceğim. Neden daha az, neden daha çok olduğunu anlatacağım şimdi. Rüzgar var, o yüzden garajda çekiyorum şu an videoyu. Hatta içeri tekrar gireyim ben. Şimdi arkadaşlar bunlardaki en büyük sorunların en fazlasını her zaman 1.6 113 beygirliklerde yaşıyoruz. Neden yaşıyoruz? Bunu sonradan ekliyorum. Videoda söylemeyi unutmuşum. 113'lükler, 124'lükler, 1.4 turbolar diye sorunlar çoktan aza doğru gidiyor. Sebebi ise araç zorlandıkça ısı fazla oluyor. LPG daha çok yakıyor, sübaplara daha çok zarar veriyor. Bu nedenle 113'lüklerde en çok sübap yakma, conta yakma, yağ soğutucu patlatma durumu oluyor. 124'lerde onlardan daha az, 1.4 turbolarda onlardan çok daha az oluyor. Çünkü 1.4 turbolar 140 beygir ve bu araç bu motora fazlasıyla yetiyor. O nedenle daha az zorlanıyor ve daha az sorun çıkartıyor. Bu araçların motorları sıcak motor. Yani böyle tasarlamış mühendis. İki sebebi var. Birincisi planlı eskitme. İkincisi bu aracı Uzak Doğu, Asya, Rusya ülkelerine çok fazla satıyor. O yüzden motorun sıcak olması orada tam tersi iyi işe yarıyor. Şimdi bu aracın sıcak motorunun olma sebebi nedir? Çok basit aslında. Bu araçlardaki termostat arkadaşlar tam 105 derecede açıyor. Fan ise 110 derecede açıyor. Haliyle araç o sıcaklara gelene kadar soğutma devreye girmiyor. Girmeyince ne oluyor? Motorun önce contaları yanar. Yağ kaçakları başlar. Ondan sonra yağ soğutucu patlar. Bir saniye.
Yağ soğutucu patlar demiştik. Video yarıda kaldı. Bunların hepsi motorun sıcaklığına bağlı sorunlar. Ardından bu araçlarda arkadaşlar ne gibi bir problem var? Sübap yakma. Aslında sübap yakma tüm araçların ortak özelliği. Bende bundan önce bilenler bilir, Focus 2 vardı. 40.000 kilometrede 2 defa yaktı araç. Sübap ve iki defa motor yaptırmak zorunda kaldım. Yani bu Cruze'larla birleştirilmiş özellik gibi gösterilir. Aslında Cruze'lar ya da Opel'ler. Hepsi aynı. Opel Astra J'nin birebir aynısı bu araç. Ama bence çok daha yakışıklı ve konforlusu. Çünkü iç donanımı, genişliği falan bence Opel Astra'lardan çok daha geniş ve dolu bir araç. Haricinde dediğim gibi sübap yakma problemi. Sübap yakma problemi de LPG ile kaynaklanıyor. Magnezyum sübaplar deniyor. Çelik sübapa çevrilmesi gerekiyor diyor ama hiçbir aracın çelik sübabı olamaz arkadaşlar. O da daha kaliteli, alaşımı sert bir malzemeden yapılan sübaplar var. Aslında bunlar da aracın performansını etki eder. Kim ne derse desin bu konuda. Bu böyledir. Bu magnezyumlu sübaplar aracın en yüksek performansını vermesi için tasarlanmıştır. Yakmaması için dikkat ederseniz, yakarsa tekrardan orijinal almanızı öneririm. Haricinde dediğim gibi bir yandan da aracı dolanalım. Sübapların düzeltilme noktası önce conta yanığı, yağ soğutucu vesaire, bunlardan bahsedelim. 95 ne demiştik? 105 derecede termostat açıyor. 110 derecede fan açıyor değil mi? Şimdi bunun düzeltmesinin iki yöntemi var. Birincisi 95 derece termostatlar var, bu araçlara takılıyor. 95 derecede araç termostatı manuel olarak çalıştırıyor. Haricinde yazılım olayı var. Yazılım derken ben performans arttırımı, Peko çip falan ben bunları önermiyorum. Denemedim. Bana mantıklı gelmiyor fabrika verilerinden fazla. Zaten beygir arttırımı denilen hiçbir şey olamaz. Söyleyen varsa da bence itibar etmeyin. Beygir arttırımı olamaz. Ama performansı yazılımla arttırabilirsiniz. Bu da araca bence daha fazla zarar verir. Ama termostat ve fan yazılımı yapılabiliyor. Bu da nasıl oluyor? Termostat 90 dereceye, fan 95 dereceye çekiliyor. Aynı Asya araçlarında olduğu gibi araç motoru erken soğutmaya başlıyor ve sıcaklık kaynaklı sorunlar daha aza iniyor. Motorun beyninde mesela ben geçen ölçtüm, 105-106 derecelere kadar sıcaklık gösteriyor. Bende arıza tespit cihazı var. Onunla aktif şekilde yolda takip ettim. Araç 105-106 derecelere kadar çıkıyor, klima açık vesaire. Havalarda sıcak olduğu için. Ama bu ayardan sonra 99-100'ü çok zor görüyormuş. Ben de yaptıracağım yakında. Kırıkkale'de olduğum için pek fırsat bulamadım. Ankara'ya gidip yaptıracağım. Yaptırdıktan sonra da zaten bununla ilgili videolar çekerim.
Yazılımla motorun sıcaklık sorununu çözüyoruz. LPG ise tamamen profesyonel kişilere emanet etmeniz gerekiyor. AFR ayarı yaptırmanız gerekiyor. Tamamen profesyonel kişilere. Dediğim gibi. Bu sorunları yaptırdıktan sonra aracınızda kronik bir problem kalmıyor. Çünkü bu araçlarda işte konfor, sağlamlık haricinde alt takım vesaire fazlasıyla sağlam. Gerçekten güzel araçlar, kaportası sağlam. Parçada yakından uzaktan böyle parça bulamamazlık yok, şu yılda bitiyor falan, öyle bir sorun yok. Bu araçlar dünyanın her yerinde hala üretiliyor. Avrupa hariç dünyanın her yerinde üretiliyor. Bir tek Avrupa'da olduğumuz için Türkiye ve Avrupa'da üretilmiyor ki motorun bütün mekanik, alt takımın bütün mekanik parçaları Astra J'nin birebir aynısı arkadaşlar. Asya ülkelerinde hala bu araç çok aktif kullanılıyor ve kullanılmaya da devam ediyor. Bu araçları almasınız diye, bu kronik sorunlara rağmen diye önerirseniz kesinlikle öneririm. Emsallerinde bu fiyatlar alınabilecek en iyi arabalar, en güzel yakışıklı arabalar bana göre ve en oturaklı arabalar. Sorunları dediğim gibi önce bir termostat ayarı, fan ayarı, ardından tabii ki bu aracı çok elletilmemiş bir araç tercih ederseniz kilometresi düşük. Sonra bu ayarları yaptırdıktan sonra yağ kaçakları falan varsa düzelttirdikten sonra, yani motoru düze çıkarttıktan sonra ve araçta LPG varsa eğer AFR ayarını bilen bir kişiye yaptırdıktan sonra bu araçlarla ilgili çok uzun süreler sorun yaşamayacağınızı tahmin ediyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için lütfen yorumlar kısmında belirtin. İstediğiniz araçlar varsa bunların sorunlarıyla ilgili sizleri bilgilendirmek için videolar çekebilirim. Alınır mı alınmaz mı? Kendi fikrimi amatörce bildirebilirim. Hoşça kalın.